Şöyle bir düşün. Hayatta hepimizin ortak tek bir hedefi var. Kimimiz bu hedefin farkında, kimimiz değil ama gerçek değişmiyor. Tek bir hedefimiz var. Bu hedefimiz mutlu olmak. Yani kimse sabah kalktığında ya umarım bugünüm depresyonlarla ve bunalımlarla, buhranlarla geçer veya bütün hayatım sıkıntılarla böyle göğüs göğüse çarpışarak geçer diye dileklerde, niyetlerde bulunmuyor. Herkes şöyle sakin, güzel bir gün olsun. Güzel, sakin, mutlu bir ömrüm olsun diye iyi niyet dileklerinde bulunuyor. Çünkü mutluluk evrimsel olarak insanların beynine kodlanmış. Resmen mutlu olmak için yaşıyoruz. Mutlu olmak yalnızca hissettiğimiz bir şey de değil ayrıca. Ya bunu bir biyolojik amaç olarak güdülemişiz kendimize. Mutlu olmak istiyoruz. Gözümüzü açtığımız andan itibaren sanki bilinmeyen bir güç bizi bir yerlere yönlendiriyor. Daima ve daima bu yoldan gidersen mutlu olursun. Şu yola saparsan mutlu olursun. Şunu yaparsan mutlu olursun gibi koşullar beynimizin arkasında makine gibi tıkır tıkır çalışıyor. Ama bir dakika. Bu mutluluk dediğimiz şey nasıl oluşuyor? Mutluluk eskilerin tabiriyle gerçekten kalpten gelen bir şey mi, yoksa beynimizin bize oynadığı bir oyun mu? Bugün şu mutluluk meselesine bir göz atalım istiyorum. Hadi bakalım. Bir yolculuğa çıkalım birlikte. <laughs> İnsan mutlu olduğunda beyninde neler oluyor? Neden bu kadar etkileniyoruz? Bu da ikinci. Üçüncü ve çok önemli olan da şu. Bu mutluluğu yapay yollarla alıp taklit etmeye çalıştığımızda başımıza neler geliyor? Bu videoda bunları derinlemesine irdelemek istiyorum. Şimdi bir düşün. Bir başarı elde ettin. Uzun zamandır peşinde olduğun kız seni sevdiğini söyledi veya bir kahkaha patlattın. Oh be dedin, mükemmel hissediyorum kendimi, değil mi? İşte o oh be dediğin anlarda var ya, vücudun arka planda inanılmaz bir hormon kokteyli başlatıyor. Mutluluğun sadece bir anlık his olmadığını, o kadar da basit bir duygu olmadığını, vücudunda sen mutlu olurken arka planda kimyasal reaksiyon şöleni yaşandığını bilmen gerekiyor. Mutlulukla alakalı genel olarak dört tane hormonumuz var. İlk hormon dopamin. Başardığında, ödül aldığında veya bir hedefe yaklaştığında devreye giren hormon dopamin. Sana helal lan bana ne güzel yaptım dedirten hormon bu işte. İkincisi serotonin. Ruh halinin kaptanı. Özgüven, huzur ve içsel denge duygularıyla doğrudan bağlantılı hormonumuz bu. Serotonin. Aynı zamanda serotonin sosyal ilişkilerimizde mutlu hissetmemizi sağlayan hormon. Üçüncü Endorfin. Bu endorfin denilen hormon çok ilginç bir hormon. Endorfin bildiğin doğal bir ağrı kesici. Kahkaha attığında, uzun uzun güldüğünde böyle artık çişini kaçıracaksın. Vücudun köpek gibi endorfin salgılıyor. Ve endorfin salgılandığı zaman vücudun ağrılara ve acılara karşı daha dayanıklı ve duyarsız hale geliyor. Yeteri kadar endorfin alırsan uçtuğunu bile hissedebilirsin. İşte bu endorfin bizim doğal ağrı kesicimiz. Ve son hormonumuz. Takımın en zıpır çocuğu oksitosin. Bu oksitosin var ya, bu oksitosin sarılmalık bir hormon. Vücudun başka insanlarla fiziksel veya duygusal bir bağ kurduğunda devreye giriyor ve seni aşık ediyor. Yeteri kadar oksitosin alırsa vücudun bir kutup ayısına bile aşık olabilirsin. Bu hormonların vücudun mutlu olduğunda takır takır salgılanmaya başladığını söylemiştim. Bu hormonlar salgılanmaya başladığında da kalp ritmin düzene giriyor. Tansiyonun düzeliyor, kan basıncın düzeliyor resmen. Kasların gevşiyor, yüzün gülmeye başlıyor. Nefesin derinleşiyor, bağışıklık sistemin bile güçlenmeye başlıyor. Hatta hücrelerin bile hadi biz yenilenelim moduna giriyor ve kendilerini yenilemeye başlıyorlar. Mutlu olmak bu kadar önemli, bu kadar mühim bir şey. Yani özetle mutluluk hem bir ödül hem de bir bakım onarım kiti gibi çalışıyor. Vücudunun mutlu olmaya gerçekten ihtiyacı var. Ama burada ince ve dikkat edilmesi gereken bir detay var. Vücudun seni mutlu ettiği zamanlar gerçekten senin bir şey başardığın ve önceki haline göre daha iyi olduğunu hissettiğin anlar. Vücudun öyle seni boş yere mutlu etmiyor. Sen mutlu olduğunda kendi donanımına ekstradan bir şey katmış oluyorsun. Bu yüzden doğal yollarla mutlu olmak çok kıymetli bir ödül mekanizması. Yani bir tür aferin, devam et, böyle yapmaya devam et lütfen, bak şu anda çok iyi bir durumdayız diyor vücudun. Yani oyunda level atladığında X P gelmesi, experience point gelmesi gibi bir şey mutlu olmak. Fakat burada çok büyük bir problem devreye giriyor. Biz mutluluğu az önce bahsettiğim gibi çoğu zaman artık doğal yollardan edinememeye, edinmemeye başladık. Çünkü altımızda, elimizin altında mutluluk tuşları var ve biz bu tuşlara istediğimiz gibi, istediğimiz an erişebiliyor ve basabiliyoruz. Dolayısıyla doğal mutluluk son zamanlarda rafa kalkmış durumda. Artık mutlu hissetmek için bir başarı elde etmene, biriyle tanışmana, yeni hayatına bir şey katmana gerek yok. Çünkü bu bahsettiğim dopamin tuşları her yerde ve istediğin zaman basabilmen üzerine tasarlanmış yepyeni bir dünyada yaşıyoruz. Modern dünya bize mutluluğun kısa yollarını sundu. Ama ne pahasına.
İlk mutluluk kısa yolu telefonlar. Bir bildirim sesi. Kalp atışın hızlandı mı? İşte dopamin geldi. Instagram'da paylaştığın son posttan beğeni mi aldın? Al biraz daha dopamin. Ama sorun şu ki bu dopamin gerçek bir çabanın değil, algoritmanın sana sunmuş olduğu kırıntıların sonucu. Zamanla dopamin sistemin bu kolay mutluluğa alışıyor. Öyleyse doğal yollardan alma gereksinimi duymamaya başlıyor. Bu da seni daha tembel bir insan yapıyor. Ayrıca gerçek hayat daha sönük, daha yavaş ve daha sıkıcı hale gelmeye başlıyor. İkinci maddemiz ve alkol. Kimyasal yollarla elde edilen mutluluk beyne ben şu anda çok iyi, mutluyum, havalara uçuyorum hissi veriyor ama havalara uçtuğun da yok, iyi olduğun da yok. Her geçen gün kendinden biraz daha bir şeyler götürüyorsun. Büyük bir bataklığa saplanmış durumdasın. Kullanım devam ettikçe vücut neredeyse doğal dopamin üretimini durduruyor. Çünkü dışarıdan, yapay yollardan mutluluğu elde eder hale geliyorsun. Sonuç olarak daha fazla ihtiyacın oluyor. Sürekli doz artırmak zorunda kalıyorsun ama etkisi her geçen gün daha fazla azalıyor ve kimyasala daha fazla maruz kalıyorsun. Korkunç bir bataklığa saplanmış haldesin. Üçüncü dopamin tuşumuz şeker, abur cubur. Evet evet, o cips paketi ya da çikolata. Yediğin anda anlık huzur hissediyorsun. Yedikten kısa bir süre sonra pişman olmaya başlıyorsun. O donunun lastikleri seni yargılayıcı bir şekilde göbeğini sıkıştırmaya başladığı anda diyorsun ki of ya, yine zararlı bir şey yaptım vücuduma. Dopamin sistemin yine bir şeyler yedikçe, dışarıdan şeker buldukça, yağ buldukça seni teselli etmek için salgılanıyor ama kısa bir süre sonra yerini açlık hissine bırakıyor. Fiziksel değil, duygusal bir açlık oluşmaya başlıyor. Bu şeker ve abur cuburlara bizim bu kadar bağımlı olmamızın sebebi şu. Biz doğada doğal yollarla şekere veya tuza veya yağa bu kadar rahat bir şekilde ulaşamıyorduk. Bunlar hep sanayi devriminden sonra insanın önüne konulabilen, rahatlıkla konulabilen şeyler. Ondan öncesinde abur cuburların içerisindeki gıda türevlerine biz bu kadar rahat ulaşamıyorduk. Dolayısıyla bizim vücudumuz bu kadar hızlı evrimleşmiyor. Hala daha biz belki mağaralarda yaşayan atalarımızla çok benzer biyolojik yapılara sahibiz. Biz o gıdaları gördüğümüzde bizim o ilkel vücudumuz diyor ki eyvahlar olsun, şeker var, hemen stok yapalım, yağ var, aman yarabbi akıt gelsin. İşte bağımlılık tam olarak bu yüzden gerçekleşiyor. Dördüncü maddemiz video oyunları ve kumar. Her kazandığın sesi, her skor artışı dopaminini tavan yaptırıyor. Ama gerçek hayatta hiçbir şekilde bu kadar hızlı dopamin elde edemiyorsun. Hiçbir şekilde bu kadar hızlı başarım elde edemiyorsun çünkü. O yüzden gerçek hayat sana sıkıcı ve anlamsız gelmeye başlıyor ve anlamı video oyunlarında ve kumarda aramaya başlıyorsun. Hiçbir zaman var olmayacak sanal karakterler, hiçbir zaman var olmayan sanal başarımları elde ettiği zaman sen de başarılı olmuşsun hissine kapılıyorsun ve vücudun dopamin salgılamaya başlıyor. Fakat bu döngü seni zamanla gerçek hayatın gıcık ve anlamsız Detaylarına sabredemez hale getirtiyor. Beşinci tuşumuz pornografi. Sonsuz uyarıcı. Gerçek hayattaki ilişkiler asla bu hıza yarışamıyor. Beyin sürekli yeni bir şey aramaya alışıyor. Sonuç olarak gerçek bağlardan ve insan ilişkilerinden uzaklaşma, tatminsizlik ve yalnızlık hissi beraberinde geliyor. Bu uyarıcıların hepsinin ortak özelliği şu. Hızlı haz ama kalıcı boşluk. Herhangi bir mana yok. Anlamı yok bu işlerin. Sana bir başarı hissi veriyorlar ama bakıyorsun ki ortada bir başarı falan yok. Sana bir bağlanma, biriyle bağ kurma hissi veriyor ama bir bakıyorsun kimseyle de bağ kurmamışsın. İşte bu yüzden bu sanal tuşlara ne kadar basarsan bas sonuç hep aynı yere çıkıyor. Yetmiyor. Tatminsiz hissediyorsun. Mutluluk dediğimiz şey aslında evrimsel olarak bize yön veren bir pusulaydı ama biz bu modern çağda bu pusulayı bozduk. Bir işi başardığında, birini sevdiğinde, önemli bir şey yaptığında veya hayatta kalmaya bir adım daha yaklaştığında mutluluk mekanizması seni ödüllendiriyordu ve bu yaptığını yapmaya devam et mesajını veriyordu. Yani sistem şöyle ilerliyordu. Çaba, başarı, mutluluk. Çaba, başarı, mutluluk. Çaba, başarı, mutluluk. Çaba, başarı, mutluluk ve daha iyi bir sen. Ama işte biz modern çağda bu zincirin ilk halkasını kırdık. Çabasız başarı, anlık mutluluk ve sahte zaferler arıyoruz kendimize. Telefon ekranında, cips paketinde, bir çikolatada veya sanal bir karakterin zaferinde mutluluğu arıyoruz. Bu sistem kısa vadede olduğu gibi hissettirse de uzun vadede ağır bedeller ödetiyor bizlere. Doğal dopamin sistemi bozuluyor. Gerçek bağlara ve başarılara karşı duyarsız hale gelmeye başlıyoruz. Psikolojik olarak çöküyor, fiziksel olarak yıpranıyoruz. Çünkü bu hormonlar bir şeyler başarmak için vardı. Sadece iyi hissetmek için değil. Önce bir şey başar, sonra iyi hisset. Biz mutluluğu amaç haline getirdik. Oysa ki mutluluk bir sonuçtu. Ama hala geç değil. Gerçek mutluluk dediğimiz şey oralarda bir yerlerde. Önemli olan biz gerçek mutluluğu arayan insanlar olabilelim. Doğada yürürken, birine yardım ederken, kendini geliştirdiğinde, bir şeyler başardığında gerçek mutluluk hissiyle karşılaşacaksın. Ve sahte mutluluklardan çok daha kıymetli, çok daha anlamlı olduğunu fark edeceksin. Unutma, sistem bozuk değil, biz onu yanlış kullanıyoruz. Gerçekten bu sistemi doğru bir şekilde kullanmanın yolu da doğal tatminlerin peşinde koşmak. Yapay tatminleri elinin tersiyle itebilmek. Videonun bu dakikasına kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmında bu video hakkında ne düşündüğünü belirtmeni rica ediyorum özellikle senden. Ayrıca ben bu işi çok severek yapıyorum ve yaptığım işi yapmaya devam etmek istiyorum. Bu yüzden maddi manevi tatminlere ihtiyacım var. Manevi tatminleri az önce saydım. Maddi olarak da eğer bütçen el veriyorsa çok öyle paralı pullu bir şey değil. on lira, elli lira, iki yüz liralık üç tane tarifeden katıl abonesi olabilirsin. Ayrıca bu videoların devam etmesini istiyorsan ve ilgisini çekecek arkadaşların olduğuna da inanıyorsan arkadaşlarına da paylaşabilirsin.
Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımı sunarım.